Merhabalar kıymetli dostlar. Son günlerde ardı ardına yaşadığımız deprem felaketleri, birçok ölüler, birçok yaralılarımız var. Hala enkaz altında kurtarılmayı bekleyen insanlarımız var maalesef. Allah onların yardımcısı olsun. Eksikliklerimiz bitmiyor. Ben de bugünlere mahsus olarak güzel bir konu seçip sizlerle paylaşmak istedim. En azından belki bir nebze olsun bir katkım olur bilgi mahiyetinde. Deprem kader mi yoksa insanın kendi elinde olan bir şey mi? Değiştirebilir mi? Yoksa hani Cenab-ı Allah tarafından takdir edildiği için herhangi bir insanın müdahalesi olmaz mı? Bunu açıklamak istedim. Deprem kader mi diye güzel bir yazı karşıma çıktı ve sizlerle paylaşmak istedim bu yazıyı. Maalesef birçoğumuz kaderi yanlış anlıyoruz. Kaderi Allah tarafından geçmişte hakkımızda yazılanların bizim tarafımızdan mecburen canlandırılması diye anlıyoruz ki bu çok yanlış bir, çok yanlış bir yaklaşımdır. Kaldı ki böyle olduğu varsayılsa bile biz kaderimizde ne yazıldığını bilmiyoruz ki. Hiç kimse kaderimde ne varsa onu göreceğim diye iş yerini açmazlık etmiyor. Sabahın erken saatlerinde iş yerini açmayı ihmal etmeyen bir kimse kaderimde deprem varsa mecbur göreceğiz diyemez. Çünkü rızkı da kaderde vardı. Peki niye iş yerini açıyor ve niye rızkının peşinde koşuyor acaba? Demek ki işimize gelmeyen yerde kadere sığınmak veya kadere havale etmek nefsin bir tuzağıdır. Demek ki işimize gelmeyen yerde kadere sığınmak veya kadere havale etmek nefsin bir tuzağıdır. Kendi hakkı olmayan başarılarıyla gururlanan fakat yaptığı yanlışları kadere havale edenlerin sayıları maalesef az değildir. İşte burada e, ders çalışan öğrenci ile tembel öğrenciyi vermiş, mukayese etmiş. Şimdi ders çalışan öğrenci veya tembel öğrenci benim kaderimde düşük almak var deyip de çalışmıyor mu? Veya ders çalış, işte zeki olan öğrenci, çalışkan olan öğrenci benim kaderimde iyilik var veya yüksek not alacağım diye işte yan gelip yatsa acaba aynı notu alabilir mi? Kader farklı bir şey. Bizim yaptıklarımızın veya yapacaklarımızın Allah tarafından önceden bilinmesi. Yani Allah'ın ilmi sonsuz olduğu için ben yarın ne yapacağımı da biliyor. Benim ne, yarın ne yapacağımı biliyor. Bir hafta sonra ne yapacağımı biliyor. Nerede olacağımı biliyor bu saatte mesela. Çünkü onun ilmi sonsuz.
İşte örnek olarak e, takvim yapraklarını düşünebiliriz. Takvim yapraklarında nedir? Bir sene boyunca işte güneşin doğuş saati, batış saati vesaire yazar değil mi? Aslında hani bunu o takvimi yazan kişi ne yapmıyor? Ee, işte değişecek vesaire falan diye düşünmüyor. Evet, oraya o saati yazıyor ve gerçekten de o saatte güneş doğuyor. Ama bunu perde arkasında bilen kişi kimdir? Tabii ki Allah'tır. Allah'ın takdiridir. Ama Allah'ın takdirinin önceden insana göre insanın onu tahmin edip oraya yazması bambaşka bir şey. İşte bizler de e, ne yapacaksak Allah onu biliyor ve kaderimize yazıyor. İşte ben kendimi gittim bir apartmandan aşağı attım, düştüm, öldüm. Kaderimde vardı da öldüm diyemem. Neden? İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesi olduğu için irade gücü ona verilmiş. Bundan dolayı da ölüp ölmeyeceği de kaderinde yazılı. Yani elimi kaldırdım, indirdim, bu kaderimde yazılıydı. Bugün şu anda bu videoyu çekiyorum, bu kaderimde yazılı. Gerçekleştikten sonra bunu söylüyoruz. Gerçekleştikten sonra. Ki benim gündüz mesela bu videoyu çekeceğim hiç aklımda yoktu böyle bir konuya değineceğim. Bir aramayı, araştırma yaparken karşıma bu çıktı. Merak ettim, araştırdım, araştırdım ve daha sonra sizlerle paylaşmak istedim. Bu ne olmuş oldu? Kaderimde yazılmış oldu. Dolayısıyla diyor, bizler tedbir almazsak kaderimizde tedbir almadığımızdan dolayı depremden zarar göreceğimiz yazılı olacaktır. Eğer tedbir alırsak tedbir aldığımız için depremde hasar görmeyeceğimiz yazılı olacaktır. Dolayısıyla bizler tedbir almazsak kaderimizde tedbir almadığımızdan dolayı zarar göreceğimiz yazılı olacak. Tedbir alırsak tedbir aldığımızdan dolayı da zarar görmeyeceğimiz yazılı olacaktır. Nitekim önlem alan ülkeler depremleri az zararla atlatıyor. Hepimizin bildiği Japonya var değil mi? yedi sekiz şiddetinde deprem oluyor. Bir kişinin bile burnu kanamıyor. Acaba kaderlerinde az zararla atlatacaklar diye yazılı olduğu için mi zararı az görüyorlar? Yoksa tedbir aldıkları için mi kaderlerinde az zarar görecekleri yazılıdır? Vicdanımıza danışırsak mesele anlaşılır. Yani kader, deprem kader mi? Öleceğimiz, bu kadar insanın öleceği kader mi vesaire. Bunu da yeterince herhalde bu yazı açıklamış oldu. Sorularla İslamiyet diye güzel bir site var. Ben yazılarını beğeniyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Yani bugün mesela haberlerde gördüğümüz bir şey. Binanın alt katındaki kolonu yıkmışlar, kesip çıkarmışlar. Neden? Araba otoparka rahat çıkıp girip çıksın diye. Aynı site içerisinde iki tane blok var. A blok var, B blok var. A bloktaki zemin Kolonlarını kesmişler, çıkarmışlar. B blokta bunu yapmamışlar. B blok sapasağlam ayakta duruyor yedi nokta yedilik depremde. A blok ise yerle bir olmuş. Şimdi burada ne devreye giriyor? Tabii ki dediğimiz gibi kişinin, insanın tedbir alıp almaması, bunu düşünüp düşünmemesi devreye giriyor. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. İnşallah o deprem altında, enkaz altında kalan insanlar da bir an evvel kurtulur.